Hatch'i gösterdik. Kesitler içerisinde bir tarama yapmayı gösterdik. Şimdi aynı kesiti bir boyama yaparak göstermeye çalışalım. Burada gradient'e tıkladığımızda bunun kısa yolu da gra. Gradient gra. Evet. Gradient'e tıkladık arkadaşlar. Bakın zaten Hatch ve Gradient ikisi aynı yerde. İster Hatch'e geçersiniz, ister Gradient'e geçersiniz. İkisi aynı yerde. Burada iki renk color kullanabilirsiniz. Yani ışıklandırma, gölgelendirme gibi düşünün bunu. One dediği tek renk şu şekilde. Two dediği şu şekilde iki renk karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bunun için bir tanesini deneyelim biz. Şunu seçelim. Buradan atama diyelim. Sağı seçelim. Solu seçelim. Bu şekilde enter yaptığımızda, OK dediğimizde bu şekilde arkadaşlar taramamız, boyamamız yapılmış olacak. Tabii bunu değiştirebilir. Üzerine tıkladığımızda buradan gelen yardımcı ekrandan şu şekilde görsellerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Buradan renklerini de tabii değiştirebiliriz. Gibi. Bu şekilde. Gelelim bir sonraki butonumuza. Region butonu. Kısa yolu REC. Rize, Edirne, Giresun şeklinde yazdığımızda karşımıza region çıkacak arkadaşlar. Şimdi bunu kısaca bir anlatalım. Eğer line'la bir çizim yapmışsanız bunu siz dikdörtgen yani rectangle'la çizmiş gibi bir hale sokmak istiyorsanız bakın tek parça, tek parça. Bakın rectangle'la çizdiğim, line'la çizdiğim. Bu tek parça olan çizimi region tuşlayarak objeyi seçip sağ tıkladığımızda bakın ne oldu? Bir katı blok haline geldi. Şu an 3 boyutlu görselimizi kullandığımız için bir katı blok haline getirdi bunu arkadaşlar. 3 boyutlu değil, sadece zeminde, yüzeyde İki boyutlu bir alan haline getirmiş oldu. Zaten region bölge, alan anlamına geliyor arkadaşlar. Peki. Yani siz bunu 3 boyut yaptığınızda, bunu 3 boyut yaptığınızda aynı görselleri elde edeceksiniz. Region yardımıyla bunu yapabiliyoruz. Peki gelelim bir sonraki tablo yapmak isterseniz, Autocad ekranında tablo yapmak isterseniz tablo yardımcımız olacaktır arkadaşlar. Gelelim bir sonrakine. Multiline text. Zaten görselinden de anlayacağınız gibi bir A harfi mevcut. Bu A harfi metni, yani yazı yazmayı simgelemiş, sembolize etmiş. Burada multiline text ister M, T yapıp multiline text yapabilirsiniz ya da T, text'in T'sini yapıp kısa yol klavye tuşuna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tuşladığımız anda bizden bir yazı yazmak için bir yer isteyecek. Bunun için bir yer belirledik. Bunu yaptığımız anda Autocad bizi bir text formatına götürüyor. Yani metin formatına götürüyor. Bu bizi Word ekranına götürmüş gibi bir durum söz konusu aslında. Mesela bir yazı tipi, işte punto 2.5, 5, 10 değiştirebilirsiniz buradan. Örneğin kalın, bold, italik, üstü çizgili, altı çizgili veya çok kullanacağımız bakın semboller, yani degree. Örneğin 45 derece yapacaksınız. Degree yaparak 45'in yanına bir derece ya da yüzde yüzde D tuşlamanız lazım. Plus minus, artı eksi, yüzde yüzde P, diameter. Örneğin bir donatı çapı gireceksiniz. Fi 8. Bunun için de arkadaşlar yüzde yüzde C diameter sembolünü kullanmanız lazım. İşte square, kare, küp, küp, yani mesela x kare, x küp yapacaksanız buradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen deneme yapalım. Şu şekilde örneğin Autocad bunun yanına bir 45 derece, 45 buradan degree yaptığımda ya da yüzde yüzde D yaptığımda bakın ne oldu? Biraz yaklaşayım arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 45 yazıyla 45 yazıyorum. Shift 5 yaptığımda, yani yüzde yüzde D yaptığımda 45 degree, 45 derece oldu. Ya da buradan direkt sembolden bakın ikinciyi atacağım şimdi yanına. Degree yaptığımda ikinciyi atadım. Şimdi gelelim. Örneğin fi 8 yapacağız.
Diameter, yani diameter tuşladığımda bakın ne oldu? Fi 16 mesela. Ya da yüzde yüzde C fi 8 gibi buradan kullanabiliriz. Veya farklı şekilde işte örneğin bir yerin metrekaresini hesapladınız. İşte 40 metre, buradan ne yapacaksınız? Hemen square kare yapacaksınız. Ya da 3 metre küp. Hemen buradan küp yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu OK dediğinizde bakın bunu Autocad ilk başlangıçta bunu çok küçük olarak alabiliyor. Bunu üzerine tıkladığınızda, iki kere tıkladığınızda tekrar bunu metin kutusunu tekrar açıyor. Seçip buradan aynı bir Word dosyasıymış gibi Times New Roman yapabilirsiniz. En çok kullanılan, idari işlerde en çok kullanılan. Ya da burada büyüttüğünüzde bakın ne oldu? Hemen bu da bu şekilde büyümüş oldu. Evet. Buradan arkadaşlar bu pencereyi kapatmak isterseniz ya OK diyeceksiniz ya da bakın hemen üzerine geldiğimde OK enter ya da parantez içinde CTRL Enter. OK dediğimde bakın pencereyi kapattı ve AutoCAD'in bu yazmış olduğum metin görselini daha büyük hale getirdik. Evet arkadaşlar, en önemli araç çubuğumuz olan draw araç çubuğumuzu tamamlamış olduk. Peki.